Bu benim şahsi mücadelem değil. İşimden oldum, ölümlerden döndüm. 48 tane davam var. 23 tane soruşturma geçirmişim. Onlar davaya dönüşmemiş. 94 ton altın çıkarttık, çıkarttık diye. 10 milyar doları geçiyor şu anda. Gümüş bakırı söylemiyorum bile. Bunlar Amerika'ya gitti, Londra'ya gitti. Bir de utanmadan yalan söylüyor. Diyor ki Merkez Bankası'na satıyoruz. Oğlum, Merkez Bankası'na satıyorsun da parasını alıyorsun, dolara çevirip Amerika'ya götürüyorsun. %80'i Rothschild hanedanın madeni burası ya. Yıllarca bas bas bağırdım. Beni duymadınız, duymadınız. Ve sonunda Fırat Nehri siyanürle kirlendi. Dokuz kişi öldü. Bari şimdi duyun. Allah'ınızı, dinizi, kitabınızı, neyinizi seviyorsanız. 30 Ocak 2025 tarihinde en üst mahkemeden bu madenin, bu Çernobil madeninin bütün ruhsatlarını kapattım. Nisan ayı bitiyor. Bakanlık buraya mühürü vurmuyor. Resmi yazı yazdık. Kepçelerle çalışıyorlar. 9 gündür çalışıyorlar. Normalde buraya bir çivi çakamazlar, çivi. Burada kayıyor şu anda. Kayma yaşanmış. Savcılığa geçen perşembe günü suç duyurusunda bulunduk. Bugün cuma, 8 gündür, 7 gündür hala çalışıyorlar. Bakanlıktan yeni bir yazı geldi. Bugün geldi. Bugün geldi. Kapatın burayı, kilidi vurun, çalışmasın diyorum. Buraya bir çivi çakamazlar. Bana yazmışlar ki, il müdürlüğüne gerekli talimatı verdik. Kanunen, kanunen mahkeme kararı kesinleştikten 30 gün içinde uygulamak zorundalar. 3 ay geçmiş, buraya mühür vurduramıyorum. Kanun dinlemiyorlar, dinlemiyorlar. Mahkeme tanımıyorlar. 3000 yıllık devletimizin mahkemesinin mahkemelerini, hukukunu uygulamıyorlar. Öyle bir yapı var ki burada. Bu mücadele benim mücadelem değil. Ulan o kadar bedeller ödedim ya. Tek başıma bu madeni kapattırmayı başardım. Şahsi kişisel mücadelem mi ya? Allah'ını seversen bu topraklar hepinizin. Bana yardıma gelin. Hiçbir şey tanımıyorlar. Dokuz kişinin katili dolaşıyor, katillerinden bazıları. Ölümüne sebep olanların aslı kusurlarından bir tanesi Cengiz Yalçın Demirci. Birinci aslı kusurlu Türkiye müdürü. Elini kolunu sallaya sallaya geziyor. İkinci adam içeride 14 aydır. İlin diye yabancı birisi, beş kişi içeride.
Fırat Nehri'nin balıkların öldüğü somut, mahkeme kararlarında somut. Havamızın, toprağımızı, suyumuzu siyanürle, civayla, ağır metallerle kirlettiler. Bak, bakın, altından fay hattı geçiyor, bas bas bağırıyorlar. Divri'den gelen fay hattını yok saymışlar. 8-10 tane izinleri 15 yıl boyunca izinsiz çalışmışlar. Hep mahkemelerde ortaya çıktı. Utanmadan o Cengiz Yalçın Demirci diyor ki bine yakın örnek aldık diyor. Hiçbir kirlenme yok. Allah senin belanı versin. Lan mahkeme kararlarında 16-17 tane profesör ceza davasında yazmışlar rapora, 262 sayfalık rapor. Bilimsel raporu. Benim davada 15 profesörden 13 tanesi havanın, toprağın, suyun zehirlendiğini yazdığı halde sen buraların kirlenmediğini nasıl söylüyorsun? Bir yıldan fazla boyunca binlerce ton siyanür kullanılan yerde siyanür ölçümü yapmamışlar, cihaz kurmamışlar. Olaydan sonra 9 kişinin ölümünden sonra Divriği'den radar cihazı getiriyorlar 2 gün sonra. Olaydan sonra getirip apar topar oraya kuruyorlar. İkinci el radar cihazı. Ankara'dan sıfır bir tane getiriyorlar, iki tanesini oraya kuruyorlar. Savcı hanıma gittik, savcılığa gittik. Gereğini yapacağım dedi. Adamlar hala çalışıyor, durduramıyorum. Durduramıyorum, yardıma gelin, bu benim şahsi davam değil. En büyük nehir var aşağıda. Birleşmiş Milletler kanunuyla korunuyor. Uluslararası su bu. Sınır aşan su. Türkiye'nin kalbi, beyni, beyni. Keban, Atatürk, Karakaya, Birecik, Karkamış beş barajı besliyor barajımızı. Harran'ı GAP'ı besliyor. Tarım yapılıyor orada. Irak, Suriye'ye gidiyor, Dabba Barajı'nı besliyor. Irak'a gidiyor, Basra Körfezi'ne dökülüyor. Bu sular uluslararası hukukla korunuyor. Kirleten öder, öder prensibi var. Durduramıyorum. Adalet Bakanı'nı göreve davet ediyorum. İçişleri Bakanı'nı göreve davet ediyorum. Çevre Şehircilik Bakanı, <clears throat> Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı, burada açıklama yaptım bütün suçları çıkaracağız diye. Sorunları ortaya çıkaracağız diye. Bu adam hangi güçle dolaşıyor şu anda? 24 saat buz gibi nezarete atıldım bu mücadele yaptığım için. Adam 24 saniye nezarete girmedi. 13 tane aslı kusurludan bir tanesi. Elini kolunu sallaya sallaya geziyor Türkiye müdürü Cengiz Yalçın Demirci. 43 tane kusurlu var. 13 tanesi aslı kusurlu. 15 yılla yargılanıyorlar. Ya bu hukuk, La kardeşim, deyin ki biz zorbayız o zaman. Biz de başımızın çaresine bakalım ya. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanım, size sesleniyorum. Burada bakın, bilim adamları bas bas bağırıyor. Naci Görür olsun, öbürü olsun. Tunceli, Karlıova, Bingöl Karlıova, Tunceli hattının uzantısının devamı. Tehlikeli ve aktif fay hattının üstüne bunu kurdular. Hemen 300 metre altında Fırat Nehir ve barajı var. Bunların milyonda birini benim gibi garibanlar yapsaydı gün yüzü göstermezdiniz. Benim için özel kanun çıkarır, idam ettirirdiniz. Yapmayın, bu topraklar hepimizin, yapmayın. Lan yıllarca yalvardım, duymadınız. En sonunda haklı olduğumu bir sene önce bütün dünya izledi. Bak yine söylüyorum. Ha şunu söyleyeyim. Divriği'den gelen fay hattını bile yok saymışlar. 7 gün önceden 6, 13 Şubat'ta o felaket oldu. 6 Şubat'ta 7 gün önceden radar verileri sınır değeri 20 iken 200'e çıktığı halde gözlerini yummuşlar. Bile bile o adamları ölüme götürdüler. Bile bile 9 tane ocağı yaktılar. 9 tane aileyi söndürdüler. Onlar yetmemiş gibi daha ne istiyorsunuz? Buranın depremle yıkılıp da Türkiye'nin çökmesini mi istiyorsunuz? Yine söylüyorum bakın. Altını çize çize. Sular uluslararası hukukla korunur. Kirleten öder prensibi var. Yapmayın bunu. Ya Allah'ınızı severseniz duyurun bu videoyu. Bu benim şahsi mücadelem değil. İşimden oldum, ölümlerden döndüm. 48 tane davam var. 23 tane soruşturma geçirmişim. Onlar davaya dönüşmemiş. 94 ton altın çıkarttık, çıkarttık diye. 10 milyar doları geçiyor şu anda. Gümüş bakırı söylemiyorum bile. Bunlar Amerika'ya gitti, Londra'ya gitti. Bir de utanmadan yalan söylüyor. Diyor ki Merkez Bankası'na satıyoruz. Oğlum, Merkez Bankası'na satıyorsun da parasını alıyorsun, dolara çevirip Amerika'ya götürüyorsun. %80'i Rothschild hanedanın madeni burası ya. 9 sene önce söylediklerimi dinleseydiniz bu olmayacaktı. 39 çeşit kimyasal, 23 tanesi direkt ölümcül, dünyanın en tehlikeli kanserojen kimyasallarını kullanıyorlar. Binlerce, milyonlarca ton. Yıllık 122 bin ton sülfürik asit kullanıyordu. Bu bilimsel raporlarda yazıyor. Yer seçimi burada olmaması gerekiyor. Fırat Nehir ve Barajı'ndan dolayı, deprem fay hattından dolayı. Sayın Cumhurbaşkanım, buraya el at, neyini seviyorsan. Durdur bunları.
Artık kanun, hukuk hiçbir şey tanımıyorlar. Durduramıyorum. Yine söylüyorum, bir daha da söyleyeceğim. Son nefesime kadar söyleyeceğim. Buraya bir çivi çakamazsın. En üst mahkemeden durdurdum burayı.